Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda tığ işi bir çalışma yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bebe yünü kullandım. Buna uygun olarak da iki buçuk numara tığ kullandım. Ee, yapımı son derece kolay. Bundan bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Bebek yeleklerinde kullanabilirsiniz modeli. Ee, modelime başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız, şayet yaptığım işleri beğeniyorsanız çok çok memnun olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hemen anlatımıma geçiyorum. Zincir çekerek başlıyoruz. Çok sıkı olmayan zincirler çekelim. Bunu bebek battaniyesi yapmak için arkadaşlar bir metre biraz da fazlasını çekerek ayarlayabilirsiniz. Modelimiz son derece battaniye için müsait bir model, hem de kolay arkadaşlar. Şu kadar benim anlatımım için yeterli. Hemen sıradakine batarak şöyle sık iğne yapmaya başlıyorum. İlk sıramız bu şekilde sık iğne yapıyoruz. Sonraki sırada modelimizi yapmaya başlıyoruz. Bu topladığınız sık iğneler arkadaşlar çift sayı olsun. Şu bakın birinci, ikinci, üçüncüyü yaptık. Bu şekilde dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane, on altı. Şöyle bakın, tekrar buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Yani arkadaşlar bunu dediğim gibi denk gelmesi için modelin topladığınız sık iğne sayısı çift olsun. Hemen bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Şimdi burada modelimizi yapmaya başlıyoruz. Kendi dibine batarak bir ilmek çıkarıyorum, uzatıyorum. Yanındakine batıyorum, bir ilmek çıkarıp uzatıyorum. Sıradakine batıyorum, yine bir ilmek çıkarıp uzatıyorum. üç tane ilmek çıkardık. Bir tane de tığımız da var. Bunların hepsini şöyle bir kere de çıkarıp bir tane zincir çekiyorum.
Tığımızın bakın başını dolamıyoruz. Hemen son battığımız deliğin içine tekrar batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Yanındakine batıyorum. Bir ilmek ve diğerine batıyorum. Bir ilmek. üç tane bu şekilde yine çıkardıktan sonra tığımızdaki ilmekle birlikte hepsini çıkarıp bir zincir çekiyoruz. Ve hemen yine kendi dibine batarak bir, iki ve üç topluyorum. Bir zincir. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. İlk sıramız bu şekilde. Bunu daha da uzatabilirsiniz çektiğiniz ilmekleri arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bakın sıra sonuna geldik. Burada bir, iki, üç tane batma yerimiz var. Yine kendi dibine batarak bir tane çıkarıyorum. iki ve üç. üç ilmeği topladıktan sonra en son artık bir tane yer var batmak için. Hemen toplayıp bir zincir çekip bu son noktaya bir tane sık iğne yapıyorum. İlk sıramızı bu şekilde oluşturduk. Hemen bir tane zincir çekip örgümü çeviriyorum. Arka yüzünde sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Hemen kendi dibine şöyle kendi dibine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Ve sıradakine bakın batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Yine sıradakine batıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde yine sık iğnelerle devam ediyoruz. on altı tane ilmek başlamıştım. Burada şimdi on altı tane yine sık iğnem olacak. Şöyle baktığınız zaman bakın bir tane ilmekleri topladığımız ilmeğin üstünde bir de arada bir zincir çekmiştik. Hep iki iki burada ilmek araları var. Hiçbirini atlamadan hepsine tek tek bitinceye kadar batıyoruz arkadaşlar. Burada saymanıza gerek yok.
Bakın son burada iki tane kaldı. Buna battım ve sonuncuya da batıyorum. Sıramı tamamlıyorum. Sıra sonuna kadar devam ettim. Hemen bir tane zincir çekip örgümün ön yüzüne çeviriyorum. Bakın modelimiz çıkmaya başladı. Burada bir, iki, üç tane ilmeği topladık. Burası tam ortası. Bir zinciri çektikten sonra hemen kendi dibine, bakın sıradaki ilk boşluğa batarak bir ilmek çıkarıp uzatıyorum. İkinci ilmeğimi burada yine üç ilmek topluyoruz. Sıradaki delik var, buna batmıyoruz. Onun bir altında şu ilmek topladığımız yer var. Oraya batarak çıkarıyorum ve uzatıyorum. Tekrar sıradaki deliğe batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bu çıkardığımız ilmeklerin hepsini birlikte toplayıp bir tane zincir çekiyorum. Yine kendi dibine batarak bir ilmek çıkarıyorum. Ortadakinin şu buna değil altına batarak ilmek topladığımız yerden çıkarıyorum. Sıradakine batıp bir ilmek çıkarıyorum. Hepsini birlikte toplayıp bir zincir çekiyorum. Ve hemen yine kendi dibine batarak bir, iki ve üç topluyorum, bir zincir. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyoruz. Modelimiz böyle ilerliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir model. Ben devam ediyorum. Sıra sonunda yine göstermek için şöyle bir zincir, tekrar üç tane topluyoruz. Zaten artık örneklerimiz üst üste arkadaşlar, bakın belirgin olmaya başladı. En sonda da bir örneğimiz var. Yine ona da kendi dibine batarak bir ilmek, ortadakine batıyorum, bir ilmek ve son burada bir tane sık iğnemiz var. Onun içine de batıyorum. üç tane ilmeğimi çıkardım.
Hepsini birlikte toplayıp bir zincir çekiyorum. Burada şimdi bakın batma yerimiz artık yok arkadaşlar. Çünkü kendi son ilmek çıkardığımız yere batıyoruz. Aynı bakın bu ilmeği çıkardığım yere batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Modelimizin ön yüzünde sürekli bu şekilde bitiriyoruz. Örneği yaptıktan sonra, kapattıktan sonra bir zincir çekip kendi dibine batarak bir tane sık iğne yapıp yine bir zincir çekerek örgümüzü çeviriyoruz. Hemen kendi dibine batarak sık iğne yapmaya başlıyoruz. Bakın yine hepsine tek tek böyle batıyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Başlayışını bir kez daha göstermek için arkadaşlar devam ediyorum. Bakın burada yine sıra sonunda bir tane ilmek topladığımızın üstünde var. Bir tane de onun yanında bir zincir çekip dönmüştük. Ona da battıktan sonra arka yüzümüz yine tamam. Hemen bir zincir çekip ön yüzünü çeviriyoruz. Bir önceki sırada yaptığımız işlemin aynını yapıyoruz. Bakın bir zincir çektim, çevirdim. İlk görünen deliğe sıradaki hemen batarak çıkardım, uzattım. Ortadakinin yine tepesine batıyorum. Çıkarıp uzatıyorum. Ve yanındakine batıyorum, uzatıyorum. Başlayışımız da her sırada bu şekilde. Hepsini bir kapattıktan sonra hemen kendi dibine batarak çıkarıyorum. Ortadakine batıyorum. Yanındakine batıyorum, çıkarıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Başlayışımız bu şekilde, bitişimizi de az önce gösterdiğim gibi yaparak devam ediyoruz. Şimdi ben bunu büyük bir daha büyük parçada hazırlayıp nasıl durduğunu görmeniz adına geliyorum. Bu da arkadaşlar ilerlemiş hali örneğimizin. Gördüğünüz gibi son derece kolay ve güzel bir tığ işi. Yumuşak dokusu, kıyılarının, etek ucunun düzgünlüğü, yine arkası bu şekilde.
Bundan çok güzel bebek battaniyeleri olur. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenip benimle birlikte yaparsınız arkadaşlar. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.